Ee, şöyle söyleyeyim. İnşallah beş sıfırlık Galatasaray Beşiktaş maçından sonra hı hı. bu maçtan da sonra Galatasaray on yedide on yedi yapar. Veya on yedide on beş yapar. Bu maçtan da ders alır. Hı hı. Ben onları uyardım. Ben onları ligin dördüncü haftası uyardım, beşinci haftası uyardım, sekizinci hafta bakın dedim. Herkes sizin üzerinize oynuyor. Ben bildiklerimi anlatsam, ben bu ülkede e, neler olduğunu anlatmaya çalışsam, inanın benim iki üç korumayla gezmem lazım. Ben bu ülkenin futbol e, iklimini çok iyi biliyorum. Ve ben sezon başı Galatasaray'ı uyardım. Bakın üstünüze oynuyorlar. Kocaeli Spor da senin üstüne oynar. Hı hı. Anadolu takımı da oynar. Fenerbahçe de oynar. Herkes oynar. Ama sen ne yapıyorsun? Hala farkında değiller. Ya sizden gıcık alıyorlar, öyle söyleyeyim. Nefret ediyorlar sizden. Çünkü siz başarılısınız. Siz son üç yılın şampiyonusunuz ve üç puan öndesiniz ligde. Ya sizin başarılı olmanızı istemiyorlar. Bunu kaç kez anlatacağım yani. Bu maça hazırlanmak için kaç kez size bunu uyar, uyaracağım veya kaç kez size ne bileyim reis videoları mı atarlar, kısa mı atarlar, uzun mu atarlar? Ben bunu dışarıdan çok net görüyorum. Sizin başarılı olmanızı istemiyorlar.
Maçtan önce Fenerbahçe tribünlerini ve taraftarını kınıyorum. Gökmen Özdenak bu ülkenin milli takım formasını giymiştir. Galatasaray Kulübü'ne uzun yıllar hizmet etmiştir ve hayatını kaybetmiş bir insandır.
Ya orada üç beş tane kendini bilmez yaptı.
Saygı, hayır hayır bütün stat yaptı.
Yok, yapmadı bütün stat ya.
Saygı duruşu sırasında ıslık ve küfür asla ve asla kabul edilemez. Islığı çalan bütün Fenerbahçe taraftarını kınıyorum.
Yani uzun zamandır görmediğimiz için kupa kazanmak nasıl bir şeymiş, nasıl kupa kazanılır, nasıl sevinilir. Unuttuk babacığım biz bu işleri artık ya. Allah'ıma çok şükür lanet sona erdi.
Ah.
Bitti. Bitti hocam.
Büyü bozuldu diyor.
Lanet büyü bozuldu. Artık her şey bitti hocam. Nerede yaptılarsa büyüyü, Mardin'de mi yaptırdılar? <laughs> Orada biliyorsun papaz ağırlıklı. <laughs>
Mardin Sakarya diyorsun ha?
Ali Naci'cim, canım, bebeğim.
Tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
Kaç forma?
Atatürk Olimpiyat Stadı'nı biliyorsun yani durumunu. Hepimiz gittik orada. İki tane eğlen gidiyorsun, bir tane eğlen çıkıyorsun evet. Stat'tan yani. O kadar soğuk oluyor bazen <laughs> zaman zaman. Öyle, öyle sıkıntılı bir stat orası. Dolayısıyla oraya kadar gelmiş insanlara en azından doğru düzgün bir tane yağmurluk verilmesi bence gerekiyordu. Ben buradan Fenerbahçe yönetimini tebrik ediyorum. Hakikaten.
Yani Galatasaray için zor.
Şimdi biz Icardi, tamam mı? Icardi. Tamam, Icardi oynuyor. Oynuyor da normal Anadolu takım maçlarını atıyor, ediyor. Ama Icardi şu an bu derbi seviyesinde değil fizik olarak. Bu derbi çok yüksek seviyede ve yüksek markajlı bir derbi, derbiydi. Kımıldatmadılar bile Icardi'yi. Icardi kımıldayamadı bile. Kafa da vuramadı, şut atamadı, hiçbir şey yapamadı Icardi. Şu maç bak yine söylüyorum.
İşte diyor Sinan abi.
Bu maç Galatasaray'ın gözünü korkutmuştur. Galatasaray ne yapacak şu an? Abdullah Kavukçu, Okan Buruk, Dursun Özbek toplanacaklar bu akşam.
Hemen diyecekler ki bir an evvel elimizi çabuk tutalım. Transferlere başlayalım. Bu takımı bir an evvel güçlendirelim. Bakın Galatasaray'ın mutlaka bir orta saha alması lazım. Galatasaray'ın mutlaka bir tane stoper alması lazım. Galatasaray'ın mutlaka bir tane de santrafor alması lazım. Bence Türkiye Ligi'ne de lazım. Bu görüntü o. Bugün çünkü e, Fenerbahçe bir üst seviyeye çıktı şimdi. Guendouzi ile bu Musaba ile daha da alacak Fenerbahçe.
Hı hı.
Bir de santrafor al. Bakın bakmayın bugün Fenerbahçe'de santrafor oynuyor bugün.
Evet.
Jhon Duran da santrafor değil.
Sen hep söylüyorsun zaten Sinan abi.
Bakın, bakın Jhon Duran da gördük seyrettik.
Evet.
Gördük seyrettik. Yani dolayısıyla yani ikinci yarı belki bugün dört beş olacaktı. Bakın bugün maç dört beş olacaktı yani.
Doğru.
Fenerbahçe'nin galibiyetiyle bitecekti dört beş bugün. Öyle bir maç seyredebilirdik bugün.
Galatasaray'ı genelde bu tarz maçlar çok etkilemiyor. Özellikle Okan Hocalı dönemden bahsedelim. beş sıfır yenildi Beşiktaş'a Süper Kupa. Allah ne oldu ya, havaya girdiler, rehavet geldi falan filan, Galatasaray şampiyon oldu o sezon.
Tamam.
Galatasaray buralardan çıkıyor. Mesela Galatasaray Beşiktaş maçında yenildi o maç öncesi.
Evet.
Gal- Fenerbahçe'yi de yenilse o zaman başka bir şey olabilirdi. Ama buralardan bak biraz önce ders dedi ya. Bu dersi hep aldılar bak bugüne kadar abi.
Hı hı.
Bundan sonrasını gaybı kimse bilemez. Biz bugünden yarınla ilgili tahmin yapabiliyoruz ancak.
Tabii, evet, aynen.
Net bir şeyi kimse söyleyemez. Ama Galatasaray buralardan gerekli dersleri hep aldı. O malum virajlarda, kritik anlarda.
Tabii kritik kırılmadı. Kırılma anlarında kazandı.
Evet.
Veya ayakta kalmayı başardı.
Düşün Okan Hoca'nın ilk senesi bak dün gibi hepimiz hatırlıyoruz. Nedense öyle bir aklımızda kalmış ki. Karagümrük Başakşehir Beşiktaş virajı. Karagümrük'ü yendi olimpiyatta, aktı gitti. Kesin bir gol atar derim Galatasaray.
Evet.
Düşün Galatasaray'ın ön tarafı bu kadar ne kadar bugün etkisiz oynadığının kanıtıdır. Tabela sıfır diye.
Evet.
Galatasaray gol atamadı.
O da yok.
Icardi bir tane böyle kafayla vurdu. Dönene Davinson vursa bir sıfır öne geçebilirdi Galatasaray. Ama onun dışında dediğin gibi altıncı dakikada çaprazda Yunus'un verdiği pasta Barış Alper Yılmaz uzak köşeye vursa başka bir şey konuşabilirdik.
Doğru.
Zemin ıslak kötü olduğu için. Ama Ederson'un üstüne zayıf bir şut attı. Galatasaray hiçbir şey üretemedi ilk yarı. Geride pas yaptı mı? Yaptı. Topa sahip olur gibi gözüktü mü? Gözüktü. Ama o istediği hiçbir atak organizasyonunu gerçekleştiremedi.
Abi on kişi oynuyorsun kardeşim. Haftalardır. Icardi ne zaman Galatasaray'da on birde sahaya çıksa Galatasaray taraf takımı zaten on kişi oynuyor. E şimdi bunun üzerine bir de orta saha kurgusunda da sıkıntılar olunca, yani Fenerbahçe Galatasaray orta sahasını ele geçirince, kanatları iyi kapatınca Galatasaray ileri gidemez bir takım haline geldi. Çok kolay çok top kayıpları yakaladı. Şimdi Icardi ile bazı maçlarda idare edersin kardeşim. Mesela Trabzon maçında idare ettin değil mi Icardi ile? Veya bir Anadolu takımıyla oynadığın maçlarda Icardi ile belki idare edersin. Ama Fener maçında idare edemezsin kardeşim. Fener koşan, mücadele eden, iyi basan e, bir takım. Daha fazla görünür, anladın mı Fener maçında Icardi ile oynarsan? Şeyle oynarsa, Kayseri ile oynarsa mesela Galatasaray, Icardi bu kadar çok göze batmaz. Ki bence Samsun başında da gol asist yapmasına rağmen bence yine göze battı yani. Anladın mı? Ama Fener'le oynayınca bu sefer iyice takke düşüyor, kel görünüyor. O anlamda söylüyorum. Osimhen'i arıyor Galatasaray.
Tabii. Bir lig maçı.
Son on beş günde olan olaylar. Dursun Başkan Ultra Aslan Başkanı. O ona destek verdi. Bu buna destek veremedi. Bu ee, bizle birlikte olmadı. Bu oldu. Bu olamadı. E siz kendi içinizde savaşırsanız dışarıdan sizi yerler. Bu maça hazırlanamıyorsun. E benden iyi şeyler bekliyorlar. İyi şeyler dememe. Hazırlanamadın. Hazırlanamadın. Bir tane futbolcun iyi değil. Bir tane futbolcunun performansı yok.
Evet.
Ya mesela değil mi? Rüzgar ve yağmur var değil mi? Ya yağsın ya. Sabaha kadar yağmur yağsın, sabaha kadar rüzgar essin. Ben ona göre oynarım. Vururum topu çıkarım ya. Taca vururum topu. Defans yaparım ya. Bir şey yaparım yani.
Şeyde de sorduk maç izlerken.
Anlatabildim demek istediğimi.
İlk yarıda rüzgar ne yöndeydi diye de aramızda konuştuk.
Ya hep sorduk meteoroloji ne, rüzgar ne yönde gidiyor, kimin lehine bu?
Evet.
Çünkü programa girdiğimiz için yanlış bir şey söylemek istemiyoruz.
Evet. Evet.
Ama ben en nihayetinde size bir şey söyleyeyim. Kardeşim siz son üç yılın şampiyonusunuz.
Galatasaray'da oynayan tarafta Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin Guendouzi transferi de ders niteliği olsun. Galatasaray'da bizim acelemiz yok canım. Biz Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanıyoruz. Bizim acelemiz yok. Ne olacak canım? Daha durun bakalım. Şimdi isteyeceğimiz oyuncu on lirayken on beş lira istiyorlar. Bakın kardeşim, paraya maraya bakmaz. Ey Abdullah Kavukçu beyefendi. Ey Sayın Dursun Özbek. Lütfen bakın. Yaptığınız işin e, bu zamana kadar başarılarını, ödüllerini, alkışlarını aldınız. Özellikle Dursun Bey, size sesleniyorum. Transferle ilgili görev verdiğiniz insanları verirlerken daha başka kriterler bulundurun, bulundursunlar. Yani, e, yani daha başka türlü iyi ilişkileri olan, menajerlere bir tık mesafede olan, aracı kullanmadan futbolcuyla, menajerle konuşabilen, aracı kullanmadan teknik direktörlerle, idari menajerlerle, kulüp başkanlarıyla iletişim kurabilecek birisini oraya lütfen konumlandırın. Galatasaray futbolcuların da nasibini alması lazım. Bugün Galatasaray'da girenler, çıkanlar on dört on beş kaç kişi varsa e, hiçbirisinin sahada bir varlık gösterdiğini görmedik. Kalecisinden Icardi'sine kadar, topu Icardi'ye getirmeyenine kadar. Bugün Galatasaraylı futbolcular kazanmak istemedi ve maçın önemini e, hiç anlamamışlar. Bunlara önemini anlatmak için görevli olan teknik direktör Okan Buruk bugün e, belki de eleştirilerin en azını alacak adamdır. Çünkü elindeki kadro bu, yapabileceğinin de daha fazlası yok ama bugün Galatasaray diye bir takım yoktu. Fenerbahçe bugün Galatasaray'ı bugünkü oyunuyla e, sahadan sildi diyebiliriz. Ben Fenerbahçe'yi Galatasaray, Galatasaray'ı da Fenerbahçe gibi gördüm. Uzun zamandır Fenerbahçe'de bu kadar güçlü, istekli, arzulu, inanmış, taraftarıyla, futbolcusuyla, yöneticisiyle, teknik kadrosuyla, yedek kulübesiyle bu kadar inanmış bir takım görmedim. Bugün yağmur da var. Tam futbol oynamaya, mücadele etmeye e, muktedir bir e, hava varken, atmosfer varken Galatasaraylı futbolcular e, mücadele etmek yerine mücadele eden Fenerbahçeli futbolcuları izlemeyi tercih ettiler.
Şimdi ben hep şu yorumu yapıyordum. Ya bu Galatasaray Sadece Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyor.
Evet.
Bu Galatasaray sadece Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyor. Türkiye Ligi zaten cepte diyor, her türlü götürürüm diyordu. Bugün gördükten sonra bugün Dursun Özbek dahil, bütün Galatasaray taraftarları dahil, Okan Buruk, yöneticiler dahil hepsi eyvah dedi. Bu Fener canlanmış dedi. Bu Fener güçlenmiş dedi. Bu Fenerbahçe'yle işimiz çok zor dediler. Bugün iki tane oyuncu transfer yapıyorsun. Sinan'ın demin dediği gibi iki tane oyuncu iki maça imza atıyor. Önündeki iki maça.